Müco Avrupa arabası yok mu? Müco B M W niye yapmıyorsun? Müco hani Mercedes? Al sana B M W. İzlemesi eğlenceli değil ki kardeşim. Selam fıstık.
Yanlış yerdesin dostum.
Vallahi bu yeşili yiyince görünce yani fıstık gibisin. <laughs>
<laughs> Anahtar var, vereyim. Şimdi şunları bağlamak zorundayız.
Olur olur yeriz. Bu ne kardeşim? Oradan bir kablo, buradan bir kablo yok mu? Böyle tak çıkar yap bitir ya.
Onlar tazelikti. Bana diyorlarmış neden video çekmiyorsun? Nasıl?
Nasıl çekeyim diyorsun ha?
Nasıl abi? Bunun eğitimlerini bile online vermeyeceğim. Bu, bunun, bunun eğitimini almak isteyen gelsin arkadaşlar. Buyursun gelsin buraya.
Şimdi bu araba ne? Fem mi?
Bu araba B M W. <laughs> Ve diyor ki bize ben B M W'yim. Bana öyle kolay kolay anahtar yapamazsınız. Ben diyor öyle sizin bildiğiniz diyor Amerikanlara benzemem. Ben diyor Avrupa'yım. Size diyor bu arabayı anahtarı falan filan yaptırmam ben diyor. Ve böyle bir iddia başlıyor B M W ile aramızda.
Bir de jump edeceğiz daha.
Bir de jump edeceğiz daha. Avrupa istiyordunuz değil mi? Buyurun, daha, daha başlayamadık.
Daha başlayamadık ha. Heh, şimdi kullandığımız...
Bu arada başladığın zaman arabaya çalışmaya hiçbir tuşa basmayacaksın bro. Aletini, edevatını ona göre yap.
Aa.
Anladın mı? Hiçbir tuşa basmayacaksın. Kablo mablo falan filan kopmayacak. Ayağının altına takılmayacak. Anladın mı?
Okey. Arkadaşlar bakın işte bu yüzden Avrupa arabasında şey gelmiyor. Video gelmiyor. Saat iki oldu.
Ha?
Ne oldu ya? Boncuk boncuk terlemişsin.
Şaka yapmıyorduk.
<laughs>
Çalıştı.
Yapıyorsun bu sporu ha.
Arkadaşlarımız jail'daymış.
Jail'da mıymış?
Aynen hapse girmişler. Muhtemelen chase maze, polis molis chase etti. Anahtar falan da yok. Bu araba da burada tow şirketine kalmış durumda şu anda.
Evet.
Çocuk da diyor ki onlar çıkacak gibi görünmüyorlar. Sen bize anahtarı yap.
Ben en iyisi bu arabaya çökeyim dedi.
Ben bunu kenara bir yere çekeyim dedi.
<laughs>
Çünkü içerideki insanlar bunu ödeyemediği zaman tow şirketlerinin bu arabayı almak gibi bir hakkı doğuyor.
otuz bir gün içerisinde arabanı almazsan arabayı çekici firması sahip oluyor.
Güzel araba. Yani
Canavar gibi çalışıyor baksana.
arabanın hiçbir sıkıntısı yok. Araba sadece kim bilir neden dolayı içe, yani kullanıcıları, sahipleri jail'a gitmiş. Yani hapse gitmiş. Araba inecek inecek yer yok.
Bura bu ne ya? Oo, şunlara bak.
Aynen. Çiçekler açmış.
Filmlerde filmlerde görürdüm de inanmazdım yani.
Çiçekler açmış.
Ha.
Bunu arabana koy.
O ne kız?